Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Takvim yaprağımız bugün bize otuz Ocak iki bin yirmi bir, on yedi Cemaziyel Ahir bin dört yüz kırk iki Cumartesi olduğunu söylüyor. Bugün takvim yaprağımızda önemli olayın Türkiye'de ilk böbrek naklinin bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Doktor Atıf Taykut tarafından İstanbul'da Beyoğlu Devlet Hastanesi'nde yapıldığını ifade ediyor. Müslüman ve mümin olarak hepimizin temel gayesi ve amacı Allah'ın razı olacağı bir kul olmaktır. Allah'a değer vermek, Allah'ı sevmek, emir ve yasaklarına uymaktır. Ve bunun yolunun ne olduğunu da Cenab-ı Hak bize Ali İmran suresi otuz birinci ayetinde şöyle ifade ediyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ey Habibim, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Muhakkak ki Allah çok merhametli ve esirgeyicidir. Allah'ın bizi sevmesinin yolu Hazreti Peygamber'in emir ve yasaklarına, Hazreti Peygamber'in yolundan gitmekle mümkün olduğunu Cenab-ı Hak Kerim kitabında ifade ediyor. Bugün takvim yaprağı bize lisan-ı halden bir devlet adamımızı Tevfik İleri'yi örnek gösteriyor. Yurdumuza çok emeği geçmiş olan Tevfik İleri ailesine yazdığı son mektubunda ki bin dokuz yüz altmış darbesiyle Yassıada'da yargılanıp idama mahkum edilmişti. Orada şehit edilmişti. Son mektubunda şöyle yazdığını söylüyor. Size mal, mülk veya servet bırakmadım. Namuslu, şerefli ve erkek bir ad bıraktım. Bununla iftihar edeceksiniz. Başınız yere bakmayacaktır diye yazmıştır. on yedi sene memuriyetten ve on yıla yakın bakanlık görevi yürütmüş olan bu güzel insan gerçekten de çocuklarına helal lokmadan daha güzel bir miras bırakılmayacağının en güzel örneğini bizlere sunmuştur. Allah'ın size verdiği rızıklardan helal ve temiz olarak yiyin ve inandığınız Allah'tan korkun buyuruyor Cenab-ı Hak Maide suresi seksen sekizinci ayetinde. Allah Teala'nın vermiş olduğu rızıkları ayette buyurulduğu üzere helal ve temiz olarak yemeli, çocuklarımızı da bunu öğretmeliyiz. Çocuklarımıza özellikle ahlak, edep, Helal lokma hususunda kendimiz örnek olmalı ve bu hasletlerin bizden onlara en güzel şekilde geçmesini sağlamalıyız. Bu bir Müslümanın evladına bırakacağı en büyük miras olduğunu da unutmamalıyız. Rabbim helal ve bol rızıklar kazanmayı bizlere nasip eylesin. Evlatlarımızı, ailemizi helal rızıkla doyurabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.